Şimdi doğal olarak bu kent sürekli gelişiyor. Ama şehir altyapı olarak, şehir kültürü olarak bu gelişmenin gerisinde kalıyor. Maalesef şehrimizde bu gelişmenin getirmiş olduğu önemli sorunlar var. Allah bize nasip ederse böyle bir görevi, Büyükşehir Belediye Başkanlığı gibi bir görevi, şundan emin olunuz ki bu şehri sivil toplum örgütleriyle, vatandaşlarımızla birlikte yöneteceğiz. Bunu burada söz olarak ben veriyorum. Bizim depremle alakalı çok büyük bir derdimiz var arkadaşlar. Bu deprem bir daha olacak. Kimsenin itirazı var mı? yirmi yıl geçti. yirmi yıl arkadaşlar. Bu bir çözülmedi. Yani yedi bin tane bina var. Bunlar dönüşmesi lazım. Bunları inşaat mühendisleri odasında beraber Büyükşehir'de hep beraber çözeceğiz. Biz mutlaka bu işte çözüm ortağı olacağız ve bu işi mutlaka çözeceğiz. Artık Sakaryalı güvenli binalarda oturacak. Bu beş yıl boyunca yapacağım en önemli iş bu şehri bütün binalarını güvenilir bir konut, iş yeri, kamu kuruluşları. Bileceğiz ki deprem olurken güvenli içinde duracağız.
Demokrasi atılım derhal bugün.